Erdoğan A K P'nin oyları düşünce partisini fırçaladı iddiası. Erdoğan'ın M Y K toplantısında, milletvekili listelerinde hata yapıldığını ve A K P'nin oylarının düştüğü gerekçesiyle partisine kızdığı iddia edildi. Türkiye on dört Mayıs'ta sandığa gitti. Sonuçlara göre yeni Cumhurbaşkanı ikinci turda belli olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu yirmi sekiz Mayıs'taki seçimde yarışacak. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre, Erdoğan'ın, önceki günkü M Y K toplantısında, partililerine, A K P'nin oyunun yüzde otuz beş nokta elli sekize düşmesi nedeniyle, kızdığı, ileri sürüldü. Erdoğan'ın, pek çok ilde, A K P'nin daha fazla milletvekili çıkarabilecekken milletvekili aday listelerinde hata yapıldığını, bu nedenle pek çok ilde adayların vatandaşlarca benimsenmediği değerlendirmesinde bulunduğu ifade edilirken, seçim döneminde çok daha fazla sahada olunmalıydı. Pek çok ilde adaylar benimsenmediği için milletvekili sayısı düştü. Burada iyi çalışılmadı, dediği iddia edildi. M H P ile ortak çalışma kararı. A K P M Y K'de ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için M H P ile ortak çalışma kararı alındığı öğrenildi. A K P ve M H P'nin yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçimleri için ortak seçim büroları kuracağı da ifade edilirken, partide A K P ve M H P'nin ortak Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan. M H P, on dört Mayıs'taki seçimlerde de sahada adayımız Erdoğan çalışması yürütmüştü. Milletvekilliği için ayrı çalışmalar yürütüldü ancak yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak seçim yalnızca Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bu nedenle sahada M H P'nin de A K P'nin de söylemi aynı olacak. M H P ile sahada ikinci tur için daha etkin çalışma yürütülecektir, değerlendirmesi yapılıyor. Erdoğan ne demişti? Partimde maalesef bir düşüş söz konusu. Cumhurbaşkanı veya başkan kuracağı kabinede birçok özellik arar. Mevcut kabinemiz büyük bir sınav verdi. Yeni dönem biraz daha farklı olacak. Üzerinde çalışmalarımız var, güçlü bir kabine ile inşallah yeni dönemde mevcut eksiklerimizi de gidererek Türkiye yüzyılında devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ama bu bir ülkeyi yanıma çekeyim bir ülkeyi uzağa iteyim gibi bir şey bizde yok. C H P'nin yaptığı gibi Rusya'ya meydan okuyayım gibi bir şey söz konusu olamaz. Benim dargın küskün olduğum bir lider yok. Hepsi ile görüşmeleri yapıyorum. Siz bir ülkeyi bir kenara attığınız zaman kaybedersiniz. İplikle de olsa aranızdaki bağı koparmayın. Seçim sonucuna göre Cumhur İttifakı olarak üç yüz yirmi iki vekile ulaştık. Muhalefette böyle bir çoğunluk söz konusu değil. Partimde maalesef bir düşüş var, az olsa bir eksiklik söz konusu. Dün yaptığımız toplantıdan sonra çalışıyorlar. Nerede ne tür eksiklerimiz oldu bunları gidermek üzere hazırlığımızı yapmamız lazım. İç muhasebemizi yapacağız ve gereken adımları atacağız. Deprem bölgesi sonuçları. altı Şubat tarihinde insanlık tarihinin en büyük afetini yaşadık. elli binin üzerinde canımız toprağa verdik.
Afetin ardından devletimizin tüm imkanlarını seferber ettik. Muhalefet bir şeyler söylüyor da bugüne kadar yaptıklarına benim milletim bakıyor. Verdiği sözleri bugüne kadar tuttu mu? Büyük şehirlerden on tanesi bunlarda. Burada verdikleri sözleri tutmadılar ki. Ücretsiz otobüs dediler, traktör dediler olmadı. Süt dediler, verilmedi. Verdikleri hiçbir sözü tutmadılar. İstanbul, Ankara, İzmir bunlar Türkiye'nin özeti. Biz sözlerimizi tuttuk. Ben bunlara deprem turisti diyorum. Bunlar deprem yerlerine turist gibi gittiler, döndüler. Ben de aynı yerlere gittim. Orada vatandaş yaşlı bir amca, benim bir traktörüm vardı, yandı halim ne olacak dedi. Ben kendisine dedim ki senin traktörün bu hafta gelecek dedim, gönderdim. Konutum ne olacak diyen bir vatandaşım vardı. C H P'liymiş. Dedim konutları süratla yapacağız, sen de yerleşeceksin. Teslime gittim. Yanıma sokuldu, dedi ki ben size inanmıyordum. Milletim diyor ki bunlar söz verdiği zaman yapar. Biz dedik ki köy evlerini size teslim edeceğiz, yaptık. Devlet Bey ile beraber teslim ettik. Yanlarında ahırı da var, yaparsa Erdoğan yapar. Bu sloganı duyuyorum. Yaparsa reis yapar diyorlar. Vatandaş bunu dediğine göre bunu teyit etmişiz. Bundan sonra da milletimize mahcup olmayacağız. Buradaki Defne Hastanesi bunun örneğidir. İnşaat mühendisi değil, anlamıyorlar bu işlerden ama yalan üzerinden bazı iddialarda bulunuyorlar. Biz Covid döneminde hastane yaptık, üç ayda bitirdik. Tüm mesela bunu yaparken radye temel ile yapıyoruz. Radye temel ile bu adımlar atılıyor. Bir de kalkıp sen beş kat, on kat yapmıyorsun. Defne Hastanesi ortada. Gün gün gösterildi yapımı. Çok çok sağlam. Depreme dayanıklılık konusunda bir sıkıntı yok. Bunu İstanbul'da da yaptık. Pandemi döneminde çok büyük işler gördü. Sancaktepe'de de aynı projeyi yaptık.